Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Miray ve Ecrin'i okulundan aldık. Markete uğrayacağız. Markete uğramadan önce kuşlarla oynamak istedik.
Arkadaşlar şimdilik markete gidiyoruz. Kuşlarla biraz oynadık. Mola verdik. Sonra kuş, ay, e, markete gidiyoruz.
Hadi koşun bakalım.
Ay,
Arkadaşlar şimdi balon alacağız.
evet.
Hadi bakalım.
Ben de salladım.
Çocuklara oyuncak sözüm vardı. Oyuncak alacağız.
Arkadaşlar
Hadi geçin bakalım.
benim yeni oyuncak var. Aa, ben bundan alacağım.
Hadi bakalım, alın birer tane.
Ben bundan alacağım. <laughs> Çok tatlı kız arkadaşlar. Bakar mısın? Çok güzel.
Onu mu istiyorsun?
Evet, çok tatlı.
Evet, bence de çok güzel anneciğim, onu alabilirsin.
Ne alacağım ben?
Ben de bunu aldım.
Bakayım sen ne istiyorsun?
Kocaman ayıcı. Hangi?
Tamam.
Arkadaşlar hangisi ee, daha güzel? Ay bunu
Yorumlara yazmayı unutmayın.
bence bu.
<laughs> Hadi bakalım.
Bakın bakın. Şuraya bakın.
Çınar sen de seç bir tane.
Şu. Çok tatlı da bakın bakın böyle. Aa. Ama erkekler ben.
Çınar aslında bunu da alabilirsin bak.
Aa, bunu alalım Çınar, gel bunu alalım.
Ne?
Bu.
Hayır. Onu oynama. Bu yarış arabası Çınar.
Hayır. Gel. Ne yapacağım ya?
Keşke gerçek pandamı satıldı.
Evet, pandaları ben de çok severim.
Gel Çınar. Ha, ne yapacağım?
Arkadaşlar şimdi, arkadaşlar şimdi balon aramaya gideceğiz.
Evet, balon alacağız. Akşam güzel bir video çekmeyi düşünüyoruz.
Arkadaşlar balon yoksa başka markete gideceğiz.
Evet, burada balon yoksa soralım. Bulamadık şu an.
Çocuk.
Çınar hadi karar verdin mi oğlum?
Evet.
Onu mu aldın?
Arkadaşlar ben şimdi ablaya sorup geleceğim.
Çalışana soracak yani, personele. <laughs> Hadi gelin. Aldınız mı? Bir de balon bakalım.
Balonlar nerede acaba?
Hadi bak.
Ablam nerede?
Ablan e, kasaya balon var mı diye sormaya gitti anneciğim. Gel.
Ne dedi?
Anne yokmuş maalesef. Başka markete gideceğiz arkadaşlar.
Tamam. Bir de kedi maması alalım mı?
Kedi maması evet.
Evet.
Ama evet kedi maması.
En büyüğünden alalım.
Çınar. Kedi maması alalım mı?
Alalım.
Kime verelim?
Kediye.
Kedi acıkmıştır değil mi? Hadi kedi maması alalım.
Anne bunları aldık. Sepetimiz nerede?
Aldınız mı?
Aldık kedi maması.
Ben çalışıyorum.
Tamam. Kuş yemi var mı? Bir de kuşlara yem verelim.
Kuşlar var mı?
Bakın bakalım.
Var. Var.
O.
Orada.